Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Hızımızı on iki metre bölü saniye bulmuştuk. Şimdi bize neyi soruyor bakalım. Küre K'dan L'ye kaç saniyede gelmiştir? Şimdi otuz derecenin karşısında on iki metre varsa şimdi doksanın karşısında kaç olacak? Ee, şöyle bir yirmi dört metre olacak. Doğru mu arkadaşlar? O zaman mesela hız zaman grafiğini hemen şöyle bir çizelim. Şurası hız. Şurası da zaman grafiğini çiziyorum. Hız zaman grafiğini. Ne yapmış? Hızım sıfırdı. Ve hızım kaça çıkmış arkadaşlar? Bakıyorum hızım on ikiye çıkmış. Evet. T süresini bilmiyorum. Şurası T süresi. Şu dik üçgenin alanı hız zaman grafiğinde hatırlarsanız neyi veriyordu? E, yer değiştirmeyi veriyordu. Yani yirmi dörtü vermesi gerekiyor. Şuranın alanı yirmi dört metreye vermesi gerekiyor. O zaman buradan çözüme gidelim. Ee, buranın alanı ne olacak? on iki çarpı T bölü iki eşittir ne oldu? yirmi dört. Doğru mu? Evet. Ee, on ikiyi ikiye böldük altı. yirmi dörtü altıya böldük dört çıkacaktır. Buradan cevabımız dört saniye olacaktır. Cevabımız arkadaşlar buradan cevabımız dört olmalı. Evet, güzel bir soruydu. Bize hemen hemen e, tüm eşitlikleri yazdırdı. Evet, bir sınav sorusu karşımızda var. K L dişlilerinin yarıçapları sırasıyla R ve iki R'dir. K dişlisi sabit açısal hızla dönerken dişlilerin dönme kinetik enerjileri birbirine eşit oluyor. Dönme kinetik enerjileri birbirine eşit oluyor. Devam ediyoruz. K L dişlerinin merkezlerine göre eylemsizlik momentlerini sırasıyla I K ve I L olduğuna göre I K bölü I L oranı kaçtır? Şimdi e, bakıyorum eylemsizlik momentlerini soruyor arkadaşlar ve dönme kinetik enerjilerinin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Şimdi dönme kinetik enerjisinin formülünü bir hatırlayalım. Neydi? bir bölü iki I çarpı W kareydi. Şimdi bu formülün içinde I da var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O zaman açısal hızlarını bulmaya çalışalım W'lerini. Şimdi şöyle bir yorum yapabiliriz. Ee, bunun yarıçapı R, bunun yarıçapı iki R. O zaman bu mesela iki tur döndüğünde, şu iki tur döndüğünde bu bir tur dönecektir arkadaşlar. O zaman bunun açısal hızına iki W dediğimizde bunun açısal hızına ne olacaktır? bir W olmuş olacaktır.
O zaman formülümüzü uygulayalım. Eşitliği kuralım. Dönme kinetik enerjilerinin eşitliğini kuralım. K için yazıyorum. bir bölü iki I K, evet, çarpı iki W karede ne yapacak? dört W kare gelecek. Eşittir. Ee, diğerini yazıyorum. bir bölü iki I L çarpı evet W kare şeklinde yazdım. Şimdi buradan W karelerimiz ne yaptı? Sadeleşti. bir bölü ikilerimiz de sadeleşti. Ne kaldı? dört düzenleyelim. dört I K eşittir bir I L. Evet. I K bölü I L oranını soruyor şimdi. Bakıyorum. bir bölü dört olacak arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Evet. Birbirini bakın döndürüyor bu iki dişli. Bu iki dişlinin aynı zamanda arkadaşlar çizgisel hızları eşittir. Bakın buna dikkat edin. V'leri de bunların neydi? Eşitti. Ancak açısal hızı neye göre veriyorduk? E, tur sayısına göre veriyorduk. Evet arkadaşlar, diğer bir konumuz açısal momentum. Diğer bir alt başlığımız. Şimdi kısaca çizgisel momentum ve açısal momentum. Çizgisel momentum nedir? Bir cismin hareketinin büyüklüğüne çizgisel momentum diyorduk. Yani kısacası kütlesiyle hızının çarpımı. Cismin hareketinin büyüklüğü olarak tanımlıyorduk bunu. Burada P momentum idi. Çizgisel momentumdu. Evet. Öteleme hareketi yapan cismin sahip olduğu momentuma ne diyorduk? Çizgisel momentum. Şimdi cisim bir eksen çevresinde dönme hareketi yapıyorsa cismin sahip olduğu momentuma da ne diyoruz? Açısal momentum. Yani dönen cisimlerin açısal momentumu vardır diyebiliriz. Evet. Şimdi aradaki fark ne? Çizgisel momentum cismin şekline bağlı değil. Neyine bağlı? Kütlesine ve hızına bağlı. Ee, ancak açısal momentum e, arkadaşlar gördüğünüz gibi vektörel bir büyüklük olup e, aynı zamanda cismin şekline de bağlıdır. Açısal momentumu hangi harfle gösteriyorduk? L harfiyle gösteriyorduk. Vektörel bir özellikti. Momentumumuz da vektörel. Mesela şu çizgisel momentum birimi ne burada arkadaşlar? Kilogram metre bölü saniye, değil mi? Hatırlama yapalım. Biraz sonra açısal momentumun birimini de vereceğim. Burada vermiş bakın. Kilogram metrekare bölü saniye olarak vermiş. Ben biraz sonra bunu atacağım. Çünkü şöyle bir formülü gelecek bunun. Ee, biraz sonra söyleyeceğim bu formülü. I çarpı W formülünü söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bir parçacığın L açısal momentumu o andaki R konum vektörü ile P çizgisel momentumunun vektörel çarpımı olarak tanımlanır. Aslında açısal momentum çizgisel momentumun torkudur arkadaşlar. Böyle tanım soruları gelebilir. Ne demek tork neydi? Kuvvet çarpı e, dönme eksenine olan dik uzaklık. O zaman açısal momentum neydi? Tekrar ediyorum. Çizgisel momentumun torku, yani P burada dik olduğunu göstermek amacıyla böyle çarpı yapıyorum. Çarpı ne olacak arkadaşlar? R olmuş olacak. Şimdi açalım bunu. Çizgisel momentum neydi? M çarpı V, artık çarpı R diyelim böyle. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar L açısal momentumunuz M V R halini almış oldu. Biraz türetelim şimdi. Bunu kullanabiliriz. Bunu kullanabiliriz. Başka neyi kullanabiliriz? Bunun e, türevini kullanabiliriz. Mesela L eşittir M çarpı döndüğünü dönen cisim V yerine ne yazacağız? W çarpı R. Bu önemli bir formüldü. E, W çarpı R yazdığımızda bakın ne geldi arkadaşlar? Böyle bir formülümüz geldi. Bakayım. M çarpı V yerine W çarpı R. Burada bir, bir tane daha R'miz var arkadaşlar. O zaman şurada bak, şuradan R kare gelecek. Şöyle düzenleyeyim. W'yi başa alayım. M R kare diyeyim şöyle arkadaşlar. Şimdi M R kare size neyi çağrıştırdı? Eylemsizlik momentu, momentini. I çarpı W oldu. L açısal momentumu neye eşit oldu? I eylemsizlik momenti ile açısal hızın çarpımına eşit oldu arkadaşlar. Demek ki hem şu formülü kullanabiliriz hem de şu formülü kullanabiliriz. Açısal momentumun yönü arkadaşlar sağ el kuralı ile bulunur. Torkun yönünün bulunması ile aynıdır. Sağ elin dört parmağı dönme yönünde tutulursa dik açılan baş parmak açısal hızı verir ya da açısal momentumu verir. Mesela şu şekil birdeki gibi siz de yapın arkadaşlar. Bakın örneğin bu yatay düzlemde dönüyor. Sağ elimin dört parmağını dönme hız yönünde tuttuğumda artı y yönünde bakın. Artı y yönünde hem açısal momentum vektörü hem de açısal hız vektörü. İkisi de aynı yönlüdür. Hatta bu bisiklet tekerinin torkunun yönü de artı y'dir diyebiliriz. O zaman açısal momentum, açısal hız, tork vektörleri aynı yönlüdür.
Şu şekil ikiye baktığınızda burada dönme yönünde sağ elinizin dört parmağını tuttuğunuzda ne, ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi x yönünde olacaktır. Hem açısal momentum hem de açısal hız. Siz de bunu deneyin arkadaşlar. Ee, yine bu yön sorulabilir. Demek ki açısal momentumun yönü ezber yapmıyoruz. Torkun yönünü biliyorsak aynı mantık. Sağ elimizin dört parmağını dönme yönünde tuttuğumuzda dik açılan baş parmak neyi veriyor? Açısal momentumun yönünü veriyor. Evet arkadaşlar, diğer bir soru. Noktasal kabul edilen iki cisim ağırlığı ihmal edilen bir çubuk ile birbirlerine bağlanmıştır. Tamam. Düzenek O noktasından geçen düşey eksen çevresinde yatay düzlemde sabit açısal hızla dönüyor. Yani W açısal hızıyla dönmüş olsun. Şimdi bize neyi soruyor? Bakın, dönme periyodu azaltılırsa ne demek arkadaşlar? Dönme periyodu azaltılırsa yani daha hızlı döndürülürse demek değil mi? Bir tur atması için geçen süre kısalırsa bu ne demektir? Açısal hızın artması demektir. Yani aslında bunu formülden de yapabiliriz. W hatırlarsanız neydi? iki pi bölü T idi. Periyot azaldı, açısal hızı arttı diyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Şimdi bakıyorsunuz I eşit M R kare. Eylemsizlik momentini yorumlayalım. Bakıyorum kütlelerde bir değişme yok. E, merkezi olan uzaklıkta R'de bir değişme yok. O zaman eylemsizlik momenti değişmez arkadaşlar. Açısal momentumu artar diyor. Bakalım L eşittir neydi? I çarpı W idi en son yaptığım. Evet, eylemsizlik momenti değişmemişti. Açısal hızı artmıştı. O zaman açısal momentumu da ne yapacak? Artacak diyebiliriz. Cevabımız Denizli olmuş olacak arkadaşlar. Evet, yine bir yorum sorusuydu. Evet arkadaşlar, diğer derslerde de vurgu yapmıştım. Dünyamızın şekliyle alakalı sorular çok uygun bu konuya. Bakın burada çıkmış böyle bir soru. Kütleleri birbirine eşit iki kişi de Ebru ve ek, diğeri kütle iki kişiden Ebru e, ve Burcu. Evet, şöyle yazalım. Burcu. Şimdi kütleleri her ikisinde birbirine eşit. M M. Bakıyorum Ebru ekvator üzerinde. Ekvator üzerinde. Burcu ise Ankara'da, kuzey yarımkürede, yani değil mi? Biraz daha dönme eksenine, merkeze daha yakın. Şimdi burada düşündüğümüzde yerin dönme eksenine göre hemen bakıyorsunuz. Ee, mesela bir de ne sormuş? Ebru'nun açısal hızı Burcu'nun açısal hızından büyüktür demiş. Arkadaşlar diğer derslerimi takip etmişseniz özellikle şu vurguyu yapmıştım. Ee, Dönen bir katı cismin bütün noktalarının açısal hızı aynıdır arkadaşlar. Aynı açısal hızla döner. O yüzden burada Ebru ve açısal e, burcu arkadaşlar e, dünyanın e, merkezine göre dönmesine eşittir. Yani dünyanın açısal hızına eşittir dönme açısal hızları. O yüzden bir yanlış. Ebru'nun açısal momentumu Burcu'nun açısal momentumundan büyüktür. Evet. Ebru'nun açısal momentumu Burcu'nun açısal momentumundan büyüktür diyor. Ebru ekvatorda değil mi arkadaşlar? Ee, Burcu ise nerede? Bakıyorum. Ee, Ankara'da diyor. Ebru'nun açısal momentumu Burcu'nun açısal momentumundan büyüktür. Evet. Nasıl bir yorum yaparsınız? Daha sonra ne demiş? Ebru'nun eylemsizlik momenti Burcu'nun eylemsizlik momentinden büyüktür. Evet. Açısal momentum neydi? I çarpı W idi. Şununla doğru orantılıydı. W'leri burada eşit. Öyle yorum yapalım. W'leri eşit. Ee, I'lara bakalım. I'lara mesela şu üçü yorumluyorum. üçü. Ee, Ebru ekvatorda olduğu için I, I neydi burada arkadaşlar hatırlarsanız? M R kare. Evet, dünyanın dönme eksenine daha uzak, kütleleri de aynı olduğuna göre I'sı daha büyük. Ebru'nun eylemsizlik momenti daha büyük. E, o zaman I çarpı W'ye göre I'sı büyük olanın açısal momentumu da büyük. O zaman iki de doğru. O zaman cevabımız iki ve üç olmuş olacak arkadaşlar. Evet, açısal ivmeden bahsetmiş. Arkadaşlar açısal ivme bir ayrıntı olarak burada veriliyor. Ben üzerinde bir değinerek gideceğim. Ee, şöyle, şimdi normalde biz çizgisel ivmeden bahsediyorduk. İvmeden bahsediyorduk. İvme neye eşitti arkadaşlar? E, hız değişiminin değil mi? Delta V bölü delta T. Birim zamandaki hız değişimine ne diyorduk? İvme diyorduk arkadaşlar. E, birimi de metre bölü saniye kareydi. Evet. Şimdi arkadaşlar dönen cismi düşünelim. Dönen cisim. Dönen cismin açısal hızını W'yi aynı kabul etmiştik. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisim kabul edelim bunu. Şimdi eğer siz bunu bir kuvvet uygulayarak ya da dışarıdan bir tork uygulayarak e, hızlandırırsanız ya da yavaşlatırsanız e, bu sefer e, bu açısal hızında değişme olacak. Mesela eğer net tork sıfırsa e, herhangi bir açısal hızda değişme olmuyordu hatırlarsanız. Dışarıdan bir kuvvet uygulamadığımız sürece açısal hızda bir değişme olmuyordu. Ama siz dışarıdan bir kuvvet uygulandığınızda, olumlu kuvvet uyguladığınızda açısal hız artacak. Olumsuz kuvvet uyguladığınızda açısal hız azalacak. Yani bir değişmeye neden olacak açısal hız. İşte arkadaşlar bu açısal hızdaki değişme, yani delta W bölü delta T. Buna da ne diyoruz? Açısal ivme diyoruz arkadaşlar. Açısal ivmeyi şöyle alfa ile gösteriyoruz arkadaşlar. Evet. Bakıyorum. Evet. Bunlardan bahsetmiş oluyoruz burada. Evet. Bakın söylediğim ifade alfa, yani açısal ivme alfa sembolü ile gösterilir. Birimi neymiş arkadaşlar? Açısal hızdan kaynaklanıyor. Radyan bölü saniye karedir diyor. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi çizgisel ivme ve açısal ivme arasındaki ilişki aşağıdaki gibi olur diyor. Yani burada formülü bilmemizde fayda var. Mesela bir cismin çizgisel ivmesini soruyorsa açısal ivme alfa çarpı ne diyeceğiz? Yarıçap uzunluğu diyeceğiz arkadaşlar. Normalde dışarıdan bir tork uygulanmadığı sürece arkadaşlar düzgün çembersel hareket yapan cismin de açısal hızı sabit olduğundan, yani bir değişme olmadığından açısal ivmesi ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Değil mi? Çünkü burada e, şöyle bir ayrıntıya da değinebiliriz bakın aslında. Şunu diyebilirsiniz ya hocam normalde e, burada V hızımız vardı, çizgisel hız. Burada V hızı bakın. Burada bu V hızının büyüklüğü de değişmiyordu ama e, siz söyleyin, e, büyüklüğü değişmiyordu ama burada bir e, ortalama ivmeden bahsetmiştik. A ortalama ivme mesela burada neydi? Delta V yönünün değişmesinden kaynaklanıyordu. Delta T'ye oranı. Mesela e, oranından kaynaklanıyordu. Mesela ben size burada bir tekrardan bunu hatırlatayım. Şurada hatırlatmak istiyorum ben size bunu. Şöyle yapayım. Bakın arada bir bağlantı kuracağım. Şimdi örneğin şurası K noktası olsun. Şurası L noktası olsun. Örneğin bu cisim, şuradaki cismimiz K noktasından L noktasına şuradan şuraya hop iki saniyede gelmiş olsun. iki saniyede gelmiş olsun.
Şimdi bunun e, ivmesini mesela hızını da on alalım. on metre bölü saniye alalım. Bunun ortalama ivmesini bize sorduğunda nasıl bulmamız gerekiyor? Ne yapıyorduk? Bunu açalım şimdi. Vektörel olarak V son bütün değişimler V son eksi V ilk vektörel olarak bölü delta T. Şimdi bakıyorum son hızımın yönü aşağı doğru. L noktasında bakın. V. İlk hızımın yönü burada yukarı doğru. Önünde eksi olduğu için ters döndürüyorum. O da aşağıya döndü. Ne oldu? Hız değişimi bakın iki V oldu. Bölü T süresi. Örneğin iki saniye. iki çarpı V yerine on yazdım arkadaşlarım. Bölü ikiden ikiler sadeleşti ve on oldu ivme. Tamam. on metre bölü saniye kare oldu. Peki neye vurgu yapacağım ben burada? Açısal hız da mesela düzgün çembersel harekette dışarıdan bir tork yoksa açısal hız da değişmiyordu. E, onun nasıl mesela açısal ivmesi sıfır oluyor diyebilirsiniz. Çünkü hatırlarsanız açısal hızın arkadaşlar yönü de değişmiyordu. Yönü. Ondan dolayı e, bir e, ne yapmıyordu? Bir e, açısal hız değişimine neden olmuyordu. Bakın açısal hız sağ elimizin dört parmağını dönme yönünde verdiğimizde hep baş parmağımız sayfa düzleminden dışarıyı gösterecektir bakın. O yüzden buradaki farka da dikkat edelim. Kısacası hani ayrıntı bir kısım yine de değinelim. Buradaki bizim çizgisel ivmemiz A ise açısal ivme ile yarıçap dönme eksenine olan uzaklığın çarpımına eşit. Tork ve eylemsizlik momenti arasındaki ilişki arkadaşlar dediğim gibi çok fazla bu noktalarda e, zaman harcamanızı istemiyorum. Sadece bağıntıları yazarak geçeceğim. Yine tork e, türettiğimizde tork eşittir. E, yine burada eğer açısal ivme ile alakalı bir şey soruyor da soruyorsa burada eylemsizlik momenti ile sadece şunu bilin yeter. Eylemsizlik momenti ile açısal ivmenin çarpımına eşit. Evet bakın burada burada bir yorum sorumuz var. Bunun üzerinde duralım biraz. Kütlelerini vermiş sırasıyla M, M, iki M şeklinde vermiş. İçi boş küre vermiş, içi dolu küre vermiş ve içi boş küre vermiş. Arkadaşlar bize ne sormuş bakalım? Eşit açısal ivme ile dönüyor. Yani alfa ivmeler eşit. Alfalar eşit arkadaşlar. Evet eşit. E'ler eşit. Evet neyi soruyor? Torklarını soruyor arkadaşlar. Torklarını bir önceki sayfaya dönelim bakın. Eylemsizlik momenti çarpı evet açısal ivme. Yani yazalım tork eşittir eylemsizlik momenti çarpı açısal ivme. Bu eşitti. O zaman neyine bakmamız gerekiyor bunların? Eylemsizlik momentleri bize e, torkun büyüklüğü hakkında fikir yürütmemizi sağlayacak. O zaman Hemen şunu biliyorduk. İçi boş küre, içi dolu küre kütleleri eşit. Az önce söylemiştim. İçi boş kürenin içi dolu küreye göre eylemsizliği daha büyüktür. Yani I X büyüktür I Y diyebilirsiniz. E şimdi bakıyorsunuz bunu içi boş küre bir sağda da var. En başta da var. Ama en sağdakinin kütlesi daha büyük olduğu için daha büyük olacak bunun eylemsizliği. O da ne olacak? I Z büyük olmuş olacak bakın. O zaman ne dersiniz? Z büyük, X büyük Y ya da Y küçük, X küçük, Z cevabımız Bursa olmuş olacak arkadaşlar. Evet, yine bir sınav sorusu. Makara döndüğü sürece arkadaşlar F kuvvetiyle çekiyorsunuz ve makara sürekli sağa doğru ne yapacak? Dönecek. Ve hızlanacak makara. Buradan bunu anlıyoruz. Makara döndüğü sürece hangileri artar? X makarasının açısal hızının büyüklüğü tabii ki de artar arkadaşlar. E, dönme kinetik enerjisi de doğal olarak artar. Çünkü e, açısal hızı, dönme hızı artıyor. Dönme kinetik enerjisi de artar. E, belki şeritteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü arkadaşlar hep F kuvvetini uyguladığınız için şeritteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü her zaman F olacaktır. Yani bunda bir değişme olmayacaktır. O zaman cevabımız iki ve üç olarak yorum yapabiliriz. Yani böyle bir tarz soruda bile e, fizik e, yani biraz hayal gücünüzü kullansanız bile sorunun doğru çözeceğinizi düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünün, hani bir numaralı yargı biraz burada hani e, çıkaramayabilir e, konuyu bilmeyen öğrenci. Ama iki ve üçü çıkarabilir ama biri çıkaramayabilir. Evet arkadaşlar, açısal momentumun korunumu yıldızlı. Yıldızlı arkadaşlar, açısal momentumun korunumu. Hemen şunu söyleyeyim. Herhangi bir cismin ya da sistem üzerinde etki eden dış torkların bileşkesi sıfır ise, ne demek hocam bu dış torkların e, bileşkesi sıfır ise? Bu şu demek, yani dışarıdan bir kuvvet e, uygulanmıyor demektir arkadaşlar. Olumlu ya, olumlu ya da olumsuz. O zaman e, dış torkların bileşkesi ne olacaktır? Sıfır olacaktır. O zaman açısal momentum ne yapacaktır? Korunacaktır arkadaşlar. Açısal momentum neydi? I çarpı W. O zaman her zaman şu eşitliği yazabilirsiniz. I bir çarpı W bir eşittir I iki çarpı W iki. Yani L ilk eşittir L son. Mesela e, güneş etrafında e, dünyamız döndüğünde gezegenler dönerken arkadaşlar açısal momentumları korunur arkadaşlar. Evet, buradaki şekillerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu kolları açık, kolları kapalı kısımdan bahsedeceğim. Arkadaşlar genellikle e, bize ne soruluyor? İşte bir e, balerin kolları açıkken dönüyor ve bir anda işte final kısmına doğru kollarını kapatıp çömeliyor ve e, hızını arttırıyor. E, işte neler değişir? Arkadaşlar kolları açıkken eylemsizlik momenti büyük, kolları kapalıyken eylemsizlik momenti küçüktür. Kolları açıkken e, açısal hızı e, mesela Küçük. E, kolları kapalı iken ne yapıyor? Kütle merkezini e, bir noktada topluyor. Dönme eksenine yaklaştırıyor. Açısal hızı ne yapıyor? Artıyor. O zaman e, şöyle yorumluyoruz mesela o tarz durumları. L eşittir I çarpı W dediğimizde mesela atıyorum e, Burcu mesela kollarını kapattığında açısal e, eylemsizlik momenti ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor kolları kapattığında. E, bu sefer açısal hızı artıyor ama açısal momentumu ne yapmıyor? Değişmiyor gibi yorumluyoruz. Bir ipin ucuna bağlı M kütleli cisim şekildeki bir R yarıçaplı yörüngede sabit, at, sabit açısal hızla düzgün çembersel hareket yapıyor. Cismin bağlandığı ip çekilerek dönme yarıçapı azaltılırsa. Evet, biraz düşünün bakalım arkadaşlar. Yorum yapalım. Açısal momentumu değişmez. Eylemsizlik momenti azalır. Açısal hızı artar. Arkadaşlar burada mesela şu iki numaraya bir değinelim hemen. Eylemsizlik momenti neydi? I eşittir M çarpı R kare. E burada kütle değişmiyor ama R küçüldüğü için eylemsizlik momenti ne yapacaktır bunun? Ee, arkadaşlar azalacaktır. Şurada R küçüldüğü için değil mi? Kütle de değişmiyor. Eylemsizlik momenti azalır diyebiliriz. Mesela iki çıktı. Evet. Neydi açısal momentumuz? L eşittir I çarpı W idi. Eylemsizlik momenti küçüldü ama açısal hızı ne yapacak burada arkadaşlar? Az önce söylediğim gibi kütle merkezi dönme eksenine yaklaşıyor. E, açısal momentumu ne yapmayacak? Değişmeyecek. O zaman açısal momentumu değişmeyecek ama açısal hızı da ne yapacak? Artacak diyebiliriz. Arkadaşlar mesela şöyle düşünün. Mesela denizlerde oluşan bir girdap düşünün. Mesela bir topu bıraktığınız zaman mesela akıntıya girdaba doğru ne yapıyor? Böyle geliyor, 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 geliyor. Hızlana hızlana ne yapıyor? E, hareketine devam ediyor. Evet, cevabımızı E seçeneği olarak ne yapabiliriz? İşaretleyebiliriz. Evet, söylediğimiz buz pisti üzerinde bulunan Faruk dik bir pozisyonda ve ellerini iki yana açarak ağırlık merkezinden geçen düşey bir eksen etrafında sabit açısal hız ile dönmektedir. Evet, sabit açısal hız ile dönmektedir arkadaşlar. Faruk ellerini vücuduna doğru yaklaştıkça ne yapıyor? Kütle merkezini ne yapıyor? Dönme eksenine yaklaştırıyor. Kütlesinin bir kısmını tabii ki e, ne yapıyor? Dönme eksenine yaklaştırıyor. Yaklaştırdıkça düşey dönme eksenine göre açısal momentumu ve eylemsizlik momentumu ilk momenti ilk duruma göre nasıl değişir? Evet, bu sorudan bahsetmiştik. L eşittir I çarpı W. Ne olacaktır arkadaşlar? Ellerini vücuduna doğru yaklaştırdıkça eylemsizliğini küçültecektir. Açısal hızını artıracaktır. Açısal momentumla ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. O zaman yorumu şöyle yapalım. Eylemsizlik momenti ne dedik? Azalır. Evet. Açısal hızı Artacak ama açısal momentumunu soruyor. Değişmeyecek. O zaman değişmez azalır seçeneği hangisinde var? E seçeneğinde var arkadaşlar. Yine mesela bir sonraki konuda e, Kepler yasalarından bahsedeceğim. Eliptik yörüngede dolanan bir gezegenden bahsedecek olursak, gezegenden bahsedecek olursak arkadaşlar e, ne yapıyordu? Burası mesela R minimum olsun. Bundan bahsedeceğim. Şu uzaklık R maksimum olsun mesela. Burada ne yapıyorduk? Gezegen güneş etrafında dönerken açısal momentumunda bir değişme olmuyordu. Güneşe yaklaştıkça hızı artıyordu. Uzaklaştıkça hızı azalıyordu gibi yorumlar yapacağız. Ama biz bugün daha çok açısal momentuma ne yaptık? Değindik. Siz de bununla alakalı örneklere bakın. Mesela böyle düşey tabla dönerken işte ona bir macun yapışıyor. E, yorum ne olur? Macun yapıştığında ne yapacak? Kütlesi artacak, hız, e, eylemsizlik momentini arttıracak, açısal hızını azaltacak ama açısal momentumu ne yapmayacak yine? Değişmeyecek. Bu tarz sorulara ne yapın arkadaşlar? Siz de bakın kitaplarınızda, elinizdeki kaynaklarda. Ee, buralar değerli konular. Çünkü biliyorsunuz on ikinci sınıfın konuları e, belirli bir kısımdan çıkacak. E, dolayısıyla buralardan e, şimdi iki soru bekliyorsak dört soru bekleyebiliriz demektir. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.